Çek.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle <laughs> Mordecai ne ya? Bugün kuzenimle şey oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Ya biraz konuş. Şu an bu o. Vurma bak, tamam mı? Şimdi bakalım bugün ne günü? Pazartesi değil mi bugün? Hayvan keseceğiz kanka. Ya eğilme. <laughs> Salak gibi. Ya ben vurmadım. Yemin ederim yanlışlıkla oldu. Tamam. Hadi gel. Aa, kılıç almadık, dur. Belki creeper falan çıkar. <laughs> Ya biraz konuş. Tabii bak küserim. Ya pickaxe'e bakar mısın? Azıcık süresi kalmış.
Kesti.
Kazma işte.
Gazma.
Her neyse.
Ha, bahçe toplama.
<laughs> Toplama. Nereye gittin?
Kılıç ne alıp durdu sen bana?
Ya hayvan keseceğiz.
Evet doğru.
Neyse ben şimdi yanıma pickaxe de alayım. Ya her duruma karşı belki iron görürüm.
Tek al. İki vuruş da öldürecek.
Lan bir şey diyeceğim. Nerede senin kılıçlar?
Aa ben
Ya kılıç yok.
ne var valla.
Ya bütün kılıçları almış ya.
Bir tane kılıç aldım be.
Ya yok başka.
Sen de oltayla öldür be.
Ya.
Baltayla öldür be.
Baltayla ölüyor mu?
Ölmüyor.
<laughs> Ya.
Atıyorum ben sen neredeyse.
At. At hadi.
Aa dosya gönder.
Dosya alındı diyor. Birazdan bakarız ama. Şey de bana oyun gönderdi dedim ya.
Yemekten sonra yeriz, yaparız ya.
Ha demedim mi?
Yemekten sonra yaparız ya.
Ya benim geleceğim bile bile.
Demir adam!
O ne be?
Demir adam.
Oha, nereden geldi?
Ben yaptım. Kreatifde.
Korkunç mu, öldürür mü bizi?
Zombileri öldürüyor.
Ha tamam.
Ben kendime zombi yapıyorum.
Ne haber kardeşim? Ya yapma.
Öldürüyorsun ya.
Zombi koyma.
Koy.
Ne haber?
<laughs> Demir adam.
Demir adam şurada.
İçinden demir çıkıyor.
<laughs>
Bak.
Ay ödüm koptu. Öldür ha.
Ölmüyor.
Sen neredesin?
Bir de
Ha orada mısın?
ne tavşan? Hava çıktı.
Aa bana da ver. Bana da. Bana ne? Ya Semih.
Tavşanı öldüreceğim ben.
Ya ben de <laughs> peşinden koşturuyor.
Ne? Benden daha hızlı gidiyor. <laughs>
Tavşan gel. <laughs> Ben de tavşanın peşine düştüm. Gel.
Çok iyi.
<laughs> Ya.
Seni öperim tavuk. Tek al.
<laughs>
Oğlum tavuğa tek aldı.
Şu an videodayım, farkında mısın?
Şaka mı lan?
Lan ev nerede? Evi kaybettim. Semih nerede?
Öldürdüm valla.
Neyi öldürdün?
Bak. Rabbit ile. Rabbit çıktı.
Ha oradaymış. Ben öldüremiyorum. Yine iki vurdum öldü.
İki vurdu. Ben yine tavşanı avladım.
Çok tatlısın sen. Seni öldürmeyeceğim dostum.
Arkana.
Sen burada takıl.
Ay ben de öldürmek istiyorum.
Arkadaşlar nasıl aynı dünyaya giriyoruz diye sorarsınız. Aynı internete bağlanmanız lazım. Yani <clears throat> o dünyası olan kişinin de oyuna girmesi lazım. Sizden önce.
Bir çakamadım be.
Halı yapacağım.
Aa ben domuzu öldürdüm.
Beyaz. Çünkü halı.
Mantardan inek.
Ne?
Mantardan inek.
Hani?
Aha.
Dur geliyorum. Neredesin?
Aha buradayım.
Dur seni görmeye çalışıyorum. Yoksun.
Tek aldın yine.
Ya indir. Pardon arkadaşlar, reklam çıkıyordu. Aa tavşan. Tavşan. Tavşan seni öldüreceğim. Ya gel.
Ben öldürdüm.
Neredesin?
Ne demeyin de kanındayım. Çok alıyor lan.
Şu an yoksun yanımda.
İneğe tek atıyor.
Neyse ben şey yapmaya gidiyorum.
Koyuna tek atıyor lan Nehir.
Ne?
İneğe tek atıyor.
Ben de gidiyorum oraya şu anda. Aa sen daha yakındasın.
Ha gar.
Ne haber kardeşim?
Ya gelmedi bana. Yünmüş lan o.
Pickaxe'le kırman lazım.
Peki lan bana. Yünmüş.
Gelmedi hakikaten. Ne yapıyorsun?
Sen erkeksin biliyor musun?
Biliyorum.
Ben
Neredesin? <laughs> Ne?
şey alacağım ya. Ya sen söyle.
Kek.
Ha, peki.
Kazma. Biz onlara kazma diyoruz arkadaşlar. Ekinlerimiz. <laughs> Pickaxe'i ben aldım.
Ne basıyorsun? Bir şey olmaz.
Pickaxe'i ben aldım.
10 tane şey, 11 tane şey var.
Pickaxe var mı sende?
Yok.
Ver vereyim. Ver vereyim. Bana da.
Öperim.
Gel.
Ne?
Şu an senin...
Ha ben demirden almam.
Hayır demir değil, Enchantix'le.
Demirli. Demir var. Ama bir şey olmaz.
Tam daha iyi. Atıyorum.
At.
Sen bana kılıcı ver sen de. Aldım tamam. Şimdi zırh giyeceğim.
Tamam.
Nerede? <laughs> Çok komik. Hadi gel çıkalım.
Enchantix tabii bunu.
Ne diyeyim, elmas mı diyeyim? Oha oradaki altınları kim koydu?
Ben koydum.
Al.
Aa, demir kütçesi.
Demir buldum.
A dostum. Pickaxe'le şunu kırsana. Şeyi kır, enchant kır. <clears throat> Arkadaşlar biz onun adını tam olarak bilmiyoruz.
Boya.
Ha, boya mı? <laughs> Boya. Ya ben kıramıyorum. Bana pickaxe ver. <laughs> Ben aldım.
Oha. Ne aldı?
Hepsini.
Bak bak bak.
Hepsini.
Bak bak.
Hepsini aldım.
Bu ben alacağım nehir ya.
Tamam vereceğim. Ya o ikimizi hem kendimize özel chestimiz olsun. Hem de ortak chestimiz <laughs> olsun. Yukarı gitti onlar. Ya hadi. İkimizde de olacak. Tamam mı?
Tamam ben yukarı çıktım. Yukarıdan kazmaya gidiyorum.
Ya ben nasıl çıkacağım?
Aha buradan çıkacağım.
Tamam teşekkürler. Ya bana kazma ver.
Sen de yok mu?
Yok.
Ay.
Ben sana verdim. O senleri alıyorum. Ama ortak chestimize koyacağım.
Orada chest ne yaptı?
<clears throat> Ya ortak chest'te büyük olan bir tane chest olsun. Tamam mı? Bana bak, ortak chest'imiz şu yatak başında olsun.
Keşke tamam. Keşke elma olsa ya.
Yok mu? Gel bir. Ya ortak chest orası değil.
Hayır ben elma buluyorum. Ben elma ne yapacağım biliyor musun?
Burada da yok elma.
Ençe pancar mı?
Pancar var. Şunlar işte.
İşe oturup.
Hayır, gerçek adı pancar.
Pancar.
Burada yok. Hiçbir şey.
Aha kazma buldum.
Aa.
Ama
Ya hadi orası ortak chest, yatak dışında.
aha elmas.
O küçücük süresi kalmış. Küçücük ne? Ya ben şeyleri enchantikleyeceğim. <laughs>
Ya of be.
Arkadaşlar bu part 1 videoyu bitiriyorum. Bay bay. Biz bazı değişiklikler yapacağız çünkü. Bu part 1 olacak. İkinci partımı biraz önce çekeceğim. Bay bay.